Herkese merhaba. Kanalımda hoş gördük hepinizi. Yine sizlerle Bir Sevgi kanalı olarak yepyeni video ile karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videomu beğenip kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Bu kez sizlerle Kızılcık Şerbeti dizisinde güzel ve çok sevilen oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun en güzel ve muhteşem paylaşımını sizler için paylaşıyorum. Hepimiz biliyoruz Sıla Türkoğlu Kızılcık Şerbeti dizisinde Doğa roluna can vermiştir arkadaşlar. Doğa rolunu canlandırmıştır ve hem de çok sevilmiştir. Umarım sizler de seversiniz. Sıla Türkoğlu Emanet dizisinde Kızılcık Şerbeti dizisine gelmiştir arkadaşlar. Çok sevilen oyuncumuz bu dizide muhteşem rol canlandırmıştır. İzleyen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzlemede kalın, hoşça kalın. Yepyeni videolarımda görüşmek üzere. İyi seyirler. Allah'a emanet olun.